Değil mi? Selam arkadaşlar, ben Fulitar bugün birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağım 10.000'e. Aslında video atacaktım da atamadım ama. Lan öl. Ne oldu lan Nikolay, sana koymak ne kolay. Gel buraya. Gel buraya lan kırmızı şortlu. Şimdi ne yapacağım, ne edeceğim ben bunu. Bunu öldüreceğim. Ay. Çok kötü olay. Olsun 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 hadi. Allah alamadım. Ha, aldım. Oh, cinnetti. Allah. Lan Green hasara bak. Böyle bir hasar mı var oğlum? Oha hasara bak. Nasıl vuruyor? Lütfen hayır. Oğlum çok fazla vuruyor ya. Sinir bozucu. Resmen tek yedim. Ya şunu da al. Sinirim bozuldu ya. Çok fazla vuruyor. Hayvan gibi vuruyor. Aradan çok yıllar geçti, aksular aktı, düştü. Neyse. Başla, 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 da, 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 da. Hadi. Şöyle onu bir <laughs> biraz vurdum, geri çekildim. Hayır, nefret ediyorum senden Gale. Nefret ediyorum senden. Hop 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 hop, hayırdır? Hayırın yolu bayırdır. Gece gündüz ağlarsam seni bir yer. Lütfen, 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 lütfen yapma, lütfen yapma. Oh, geri dönseydi o Allah'ına kavuşmuştu şimdi. Umarım, umarım iyi oynar ve beni de bekler. Ha, aynen aynen. Ha aynen sen aynen aynen. O Stu'yu öldüreceksin aynen. Vurdum bir tane, vurdum bir tane, bir tane vurdum. Onu da aldım. Hayır hayır hayır, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum ama yine de savaşmaya devam ediyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. İnş alırım onu, inş alırım onu. Spamlanma, spamlanma, niye spamlandın? Niye spamlandın? Niye spamlandın? Allah cezanı, benim de yerimi biliyorlar ki şu an. Yani çıksam da olur, çıkmasam da olur. Şöyle benim her türlü biliyorlardı. Çünkü biliyorlardı ki benim taraftan geliyor, oradan oynayacaklar şimdi. Yani kadar. Neyse. Onun kupaya 10.000 kupaya doğru gidiyoruz. Bugün 10.000 kupa olacağım ben kafaya taktım. Çok fazla işliyorum. Ben bir diğer koltuğa geçsem onun üzerinde bir şey kadar şey var. Babama dedim bana bir gitsin. Neye görmüşsün? Yürüyen koltuk alsın. O var ya, ondan istiyorum. Tamam dedi. Zaten ucuz, çok da pahalı değil. 50 bin yok. 10.000 TL falan galiba. Öyle bir şey. Ama Azeri olduğumuz için bize pahalı gelmiyor. Baba proluğumu göstermem gerekiyor. Evet. Aynen, bayağı baba pro. <laughs> Oha, kendi kendime laf tuttum yanlışlıkla. Böyle bir şey mi varmış ya? Ne oldu lan Nikolay? Sana koymak ne kolay. Nikolay sana koymak. Nikolay sana koymak ne kolay. Hayır hayır hayır. Hadi hadi gel, hadi gel. Sen benim daha patronunu görmemişsin. Zümrüttü. Lan sahte sandım ya. Dedim sahtedir. Olmadı. Ulan keşke sıksaydım işte. Ya ben bizim adam da çok kötü oynadı. Bu arada bir şey gelmiş, onu da açalım. Ha, o olmaz. Bir de inşallah efsanevi bir gözüne sonra ağzına son... Ay ne diyorum be? Olmadı. Bayağı güzel taktikler. Olmuyor işte. Umarım annem uyanmaz. Çünkü video mahvolur. Kaç dakika oldu video? 5 dakika. Nice. Nice, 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 nice. A, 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 a. Sesli olmayan videolar gerçekten çok sıkıcı videolardır. Adam her türlü bir şey çıkartabilir yani sesli videolardan bir komik şey. Her türlü bak. Ben her türlü bir komik şey çıkarabilirim. Bilirim şu an. Ama yani bende de o yok. Ben Kemal Sunal mıyım her yerden bir şey çıkarayım. Rahmetli. Allah rahmet eylesin. Allah senin belanı. Abi, abi, abi Suriye mi? Ne Suriye lan? I am Türk. Ne I am Türk? Ben Azeriyim. Ananı bacını. Bir Türk dedim, bir Türk dedim. Azeriyim lan ben. <laughs> Hiçbiri değil. Lan ne yapıyorsun? Onun bir vuruş senin 3000 4000 canını götürüyor sana, hayırdır?
Hop hop. Ha, arkadaşı galiba öldü. Ya da ne bileyim. Yok, ölmemiş. Direkt oo, <laughs> gel bakalım minik kafa. Hayır hayır hayır, senin kafanı söylenmedi mi? Sana layık sen senden önce tutsak yüreği. Ya şuna ya senin gibi ben şeyinin tüm parçalarını, silah parçalarını. Nefret ediyorum Shelly'den. Bak, pusan Shelly adam değildir. Pusmayan adam değil. Edgar'dan nefret etmiyorum. En sevdiğim karakter değil. Değil. Ama nefret etmiyorum. Çünkü ilk geldiğinde öyle denemek için yerlere sürünenler şu anda Edgar diyor. Sen de gaydir. Onu da söyleyeyim. Edgar'dan nefret etmiyorum. Çünkü Edgar'ın da bir zayıf yönü var. Nedir? Atladığın anda Frank üzerine ulti atması, hatta atladığı an Crow'un da hiper şarjlı ve ultili olması ve onun üzerine o atladığı an kendi üzerine atlayıp onun içinden geçmesi gibi şeyler. Yani korkulu rüyasıdır Edgar'ın. Edgar'ın da bir zayıf yönü vardır. Hatta Frank'in bile zayıf yönü var. Vallahi bin tane zayıf yönü var hatta. Şimdi aklımdan bir tanesi geçti. William. William'la tek atar. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Aa, hayır hayır diye diye. Adamı öldürüyordum ben. Hayır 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 hayır. Hayır. Benim kaçışa baksana. Ölmeyeyim diye neler neler yapıyorum. Neler neler. Kendime soru soruyorum. Neler neler. Oo, Edgar, Edgar, Edgar. Aha, Edgar dedik. Pro, Muro dedik. Allah cezanı versin senin. Ulan o kadar övmüştüm. Allah cezanı vermiyor. İçimden o kadar övmüştüm seni. Sen kralsın, sen böylesin, sen böylesin. Adam değilsin. Ya hayda adamın bir bekle, bir spamlanayım sonra. Deli ya. Cennette. Cennette. Midde midde. Cennette. Ya şu aklımdan bir tane de ben yapacağım ama öl artık sen de be eleman. Öl lan abi. Söylenmedi mi hiç? Sana layık kimsem senden önce tutsak yüreği. Ulan ben o çocuğu alamam ki. Aa, söylenmedi mi? Sana layık kimsem senden önce. Ay ne? He? He, öldü işte, bunu vurmuş. Korktum ya, Gus vurdu sandım. Ya pusa pusa ikinci oluyorlar. Adam mısın? Lan siz.
Bu arada gerçekten gerçek oynayışımı oynasam şu an hiçbir şey yapamazlar. Acıyorum ya. Kulüp bir şey yazmış, bekle. Aradan şöyle şöyle ifade etse ya. Kaç kupa? 1200. He, ben şu an umurumda bile değilmiş ya. Beni alakadar etmez. Şu ekrandan nefret ediyorum. Başla artık be eleman. Kim var kim yok göremiyorum. Ha, ha. Ha. Oh yeah. Aradan çok yıllar geçti. Şu oğlum kafamda dönüyor şarkı. Sinirim bozuluyor. Bir bu dönüyor, bir de karanfil köpeği dönüyor. Yeter bir durun da salın beni. Allah Allah ya. Bilmiyorum, şimdi aklıma gelen şeyi görseniz <laughs> kahkaha atarsınız. Ne yesin beni. Nasıl aklıma geliyor? Sinirim bozuluyor. Senin ben söylenmedi mi? Ya ne bu saniyelerde bile aklıma gelen şarkıya bak. Sinirim bozuldu ya. Ya vur artık. Senin ben suratını ne diyeyim artık? Aa, YBC'yi buldum. Aradan çok <laughs> sağ beni. Ulan şarkıdan bu kadar nefret ettiğimi görmediler. Göremezler de ya. <laughs> Adam. Şarkıyı engellemem gerekiyor kafamdan ya. Ya böyle bir şarkı olamaz. Aklıma gelip gelip gidiyor, bir sal be. Bak kafamda hala dönüyor. Size de öyle şey var mı ya? Bir şarkı kafanıza takılmıştır. Oyun oynarken hep onu okuyorsun. İkisi şu an kafama geliyor. Uykulu olmasam kafamda dönmeyi değil, kafamın ucundan bile geçemezler de. Uykulu diyorum ya. Çok iyi, elim ısınık değil ya. 1v1 geliyor mu? 12 vs 1 değil. Abi kaydarsın. Döverim. Al onu. Bir zahmet. Oha, benim mesafeye baksana. Uzunmuş ha. Hayır hayır hayır. Ne oldu lan? Ne kolay. Sağa bak ne kolay. Bak şurada birileri pusuyor %100. He, ne oldu lan? Ne kolay sağa olmak ne kolay. Tahmin etmedi. Oyunun Sinirim bozuluyor artık, yeter.
Watch out.
Evet. Koltuğun hareket hızı 13 artar. Koltuğun saldırısı ve menzili. Tamam, buldum. Koltuğun saldırısı ve menzili ve mermi alan. Ne diyorsun sen? Nakap nakap nakap, ben hepsini alırım ben. Ne diyorsunuz? Alır mıyım? Alırım bence ya hepsini. Elim bak ısınmaya başladı. Elim bak ısınmaya başladı. Elim bak ısınmaya başladı. Elim bak çok fazla ısınmaya başladı. Elim şu an titriyor.
Time for trouble.
Oh, biri bile geldi yani. Abi neler diyorsun abi? Bamdım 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 bamdım. Bamdım bamdım bamdım. Aradan çok yıllar geçti ya. Ya senin gibi şarkıyı ben dinlemeyeceğim ya. Önüme çıktığı an kaydıracağım ya. Heh. Adamların duvarını kırdım. Çok iyi oldu ya. Şu duvarlarda nefret ediyorum. Saklanıyorlar. Canım az oldukları an saklanıyorlar. Oğlum bir sak. Hayır, hayır. Yine. Tamam. Tamam değil, tamam değil. İnsan olmadan biz daha iyi oynuyorduk. Değil, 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 değil. Ah, hayır, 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 hayır. Ne oldu lan? Oğlum biri bir ve bir hiç kimse yenemez ha. Korkma yani. Ah. Hı? <laughs> Oha. Teşekkür ederim. Ben yeni kupa kasma yeri burası ya. Ben burada bir kupa kadar. Allah. Ya bir şey çıkacak sandım yani ya. Sevinmiştim. Oldu. Kaç veriyor? 920. Ya Byron'da çalacak. Nefret ediyorum şundan ya. Çok karakter sevmiyorum. Çok kupalı karakter seviyorum. Bu yüzden koltuğu 300'den 500'e kadar kastım ya. Kaç tane karakter 300'den 500'e yükledim. Ya bu benden aynı şey kostüm var, Dynamike. Bu kostüm çok güzel olmuyor ama. Şimdi öyle demeyin, çok güzel. İndirimdeydi. Hadi gel, hadi gel Nikola, Nikola, hadi gel. Ulan o kadar hava attım, sonra böyle mi olacaktı? Ayıp be. Rezil oldum. Karizma gitti dayı. Aklımdan da şarkı çalıyordum havalı. Yani aklımdan değil, direkt çalıyordum. Hayır. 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 Hayır, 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 lütfen.
Lütfen der. Sinirim bozuk aile. Her şeyi yerim geliyor. Tamam tamam. Sakin olarak oynayacağım. Ulan başka bir harita olsa yenerim de. Bu çok kötü bir harita ya. Sevmiyorum bu haritayı. Gerçekten bu haritayı hiç sevmiyorum. Ya bir de al elmas elmas altın geldi ya. Şu takıma bak. Şampiyonlar Ligi bile böyle bir değil ama. Şampiyonlar Ligi'nde neler var aklından? Tövbe tövbe. Kötü bir şey değil ya. Ne oldu lan? Bak bak hemen onun arkasına saklanıyorlar var ya. Çözdüm oğlum ben bunları. Hayret ya. Oo, tek yedim. Neyse. 2000, 2000, 3000, 4000 canım. 4000 canım var, 5000 canım var. Ama hiç canım kalmayacak. Uy uy, geldi mi 3v1? Yer miyiz 3v1? Yok lan. Nereye geliyor 3v1? Hayır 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 hayır. Çıksana sen de benim önüme. Benim önüme bir çıksana. Sen benim önüme çıksana.
This is too easy.
Uy! Hayırdır? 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 Hayırın yolu bayırdır. Hayırdır? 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 Bak bir sevindim ha. Hadi, hadi geliyor mu 3v1 yoksa yoksa yoksa? Yoksa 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 o mu o mu? O mu geldi, o mu geldi? Yok geldi. İşte bu be, işte bu. 3v1 dedim. Böyle atılır bebeğim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ah, çok fena gaza geliyorum ben ama. Hayır hayır hayır, dur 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 dur. Abi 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 abi. Sorry man. Sorry man. Sorry değil lan, sorry. Ay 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 ay. Ya sen o kadar hasar mıydın? Nasıl ölmedin lan sen? Adam 5 canlı, 9 canlı kedi ya. Kedi kafa senin. Ay. Kedi misin mülayim? Ay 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 ay, yemedi, yemediler. Yemediler. Hayırdır? Hayır. Ne? O ne hasar lan? Aradan çok yıllar. Ne sen ne alaka? İşte bu 3 ve 1. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Nerede atıyorduk? Oha, her şeyi unuttum yani. Bir dakika hocam ama. Ama buna atılmasaydı yine de ben yapardım şeyler. 3 ve 1, 3 ve ama deneyelim benim 3 vs 1. Allah çekil lan. <laughs> 8 dakika kayıt mı? Neyse. Güle güle izlersiniz artık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. 18 dakika oldu. Bayağı uzun oldu ya. Bunu bir 20 dakikaya kadar sürdürürüm ben. Merak etme. 20 dakikalık video işte oğlum. Neyini beğenmiyorsunuz? <coughs> Uzun video istiyorum size ben. Ama ben bir uzun video atarım. 32 dakikalık olur ya. Bu arada gerçekten bir saatte Yunus Bravo videosu atacaktı. <laughs> Gerçekten ya. Bir saat bana göre 10 dakika falan bile değil ya. Hayır, hayır, hayır. Ben 3'e 1 atmışım. Ya ben aslında bayağı bir şey yaptım da. Şimdi ona bakarsan. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Gerçekten 3v1 atmış adamı rezil ettiler 2v1. Oyun da bir kasıyor senin de. O soymuşunu somasını soymamışını da seni de biz. Senin ben oyununu Nefret ediyorum. Nefret ediyorum sizden ya. Nefret ediyorum. Ne yapıyor lan? Sen ne ara 5000 aldın bu arada ya? Bu da mı o kulüpten? Yok ya. Ya. Dolu ki oğlum ya. Önemli olan oynayıştır. Fena olmaz, hepinizi bekliyorum. 22 bin kupa neden? Kendi kupasına bak. 5000 22 binlik şey istiyor. Kupalı adam istiyor. Oha be kanka, ne yapıyorsun? Bir bakayım. Oha, bir Edgar var 15 bin adam. Ne başkan mı? Başkan olduğu için bak 22.006 yok ya. 1 milyona ilerliyorlar. Kanka benim için de bir yer ayarlasana <laughs> dersem yok. 9 benim oynayış önemli olan kupa değil oynayış mı bir dakika. He o zaman hepinize ben 4v1 atarım. <laughs> Yapmadım değil. Flex'te bir videomuz var. Flex 3-0 yazmıştım. Yani onu da Flex'in kanalından görebilirsiniz. Oo 21 dakika olmuş. Ne ara lan? Bu kadar çok mu konuşuyorum ben? Olabilir. Ama çok konuşanı severler demişler. Şöyle bir şey yok bu arada. Kendim bana. Aha ne diyorlar? Ne diyorduk ya? Ya şimdi kafama atlayacaklar ikisi de ya.
Ya sen hayırdır? Ne yapıyorsun lan? Kalkan öyle mi açılır? Mal. Oha. İyi ya. Bot geldi adamlara. Tüm kalkanlarını harcadı. Botmuş. Edgar bot çıktı beyler. Sıkıntı yok. Aynen aynen. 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 Senin gibi oyuncuyu Dynamike at altına. Aksuarı koy ebesine ya. Ne mal lan, bir de oyun kasıyor. Sinirim bozuluyor ya. Ya senin gibi ben oyuncuyu ben. Ne oldu lan yarın? Al lan. Heh, kırdım hepsini kırdım. Öl lan öl öl. Ya atlasan ne olacak salak. Bizi Dynamike. Ya Dynamike senden nefret. Hadi hiç mi? O kadar da folk verdim yani. Folk yazılıyor. Bilmiyorum nasıl okunuyor. İngilizcem çok iyi değil. Evet. Gördüğünüz gibi alamadık o videoyu. Bir saatlik bir yapsam acaba? <laughs> Yok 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 yok. Gördüğünüz gibi yine bir videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. <coughs> Bye bye. Burada şu pizza panel ne ya? Açılmıyor ki. Kitap gibi şey işte. Burada ücretsiz bir şey varsa açayım lan. <laughs> Ücretsiz dediği hiçbir şey yok. Bak al al. Ya o ya gerekmiyor. Yürü git. Son bir maç atalım ve videoyu bitirelim. Ben konuşmayacağım.
Too easy. No way! I'm too pretty.
Arkadaşlar video bitti. Like atmayı unutmayın. Bye bye.
Watch out.